Televizyonu Kanal Avrupa Hukuk Masası programından hepinize mutlu, huzurlu bir akşamlar. Normalde bu saatte Avrupa Masası olması gerekiyordu ama Mehtap Hanım geldiği zaman bütün şartlar, kurallar değişiyor. Şu anda hukuk masası yapıyoruz sevgili seyirciler. Hukuk masasının konularını zaten biliyoruz. İşte otomatik bilgi paylaşımı, gayrimenkullerin araştırılması, borçlanarak emeklilik, EYT kararları bizleri ne kadar etkiliyor, kadınlarımızı bilhassa Avrupa'da yaşayan onları niçin ve neden ilgilendiriyor, onlar için milli piyango gibi bir durum söz konusu şu anda. Bunları konuşuyoruz ama bu akşam yine aramızda geçen hafta programda konuştuğumuz bu devre mülkzedeler vardı. Onlarla ilgili bu bölümde konuşacağız. Oradan devre mülkzedelerden birkaç arkadaşımız buraya geldiler. Stüdyo konuğumuz onlar da. Onlarla ilk bölümde biraz dertlerini, sıkıntılarını, nelerle karşılaştıklarını, ne haksızlıklara, hangi haksızlıklara uğradıklarını soracağız. Bu konuda da avukat Mehtap Hanım onlara gerekli bilgileri verecek veya yol göstermeye çalışacak. Mehtap Hanım'a bir hoş geldin diyelim. Bayağı bir meşakkatli geldi. Ankara, İstanbul, İstanbul, Düsseldorf değil mi?
Aynen, aynen.
Bayağı bir yol havada kaldın yani.
Havada da kaldım, havaalanında da kaldım.
Ne da kaldın?
Yani arabayla gelsem de yetişirdim o kadar sürede.
Yani bir yorucu bir yolculuk.
Ya gerçekten yorucu oluyor. Hani uçağa fazla yolcu alındığı zaman çok yorucu oluyor. Uçağa fazla yolcu almışlar. O da sıkıntı oldu gelirken. Yani ben yedekte kaldım Ankara'dan geldiğim için.
Ankara'dan geldiğiniz için
Tabii tabii ben bu bileti Aralık ayında aldım.
buna rağmen yedekteydiniz.
Evet, yedekte kaldım.
Evet. Demek ki vatandaşlarımız Türk Hava Yolları'na teveccühünü sürdürüyorlar. İyi yani.
Yani bekleme sürem dava açmayı geçmedi.
Evet.
İstesem geçirirdim ama yayına yetişemezdim.
Evet.
Geceye kalırdım.
Aman. Aman. Yoksa orada bekleyenler var mıydı?
Yani mesele dava açmak değil de hani buna bir hak aramak gerçekten.
Hak aramak. Hatırlatmak. Yani siz bizim hakkımızı yiyemezsiniz. Bizim de bildiğimiz şeyler var. Hak hukuku aramak lazım. Bir avukatın araması zaten daha mantıklı ve önemli. Eğer avukat aramıyorsa vatandaş nasıl arasın? Siz zaten aradınız birkaç defa, bu sıkıntılarla karşılaştınız. Mahkeme.
Ya evet, genelde biz Sun Express'le bu <laughs> duygusallığı yaşarız ama bu sefer Türk Hava Yolları oldu.
Evet. Evet. Şimdi sevgili seyirciler, demin de söyledim, aramızda hangi şeymiş Mehtap Hanım bu?
Aydın ili Kuşadası ilçesinde bir devre tatil. Aksan Grup yapmış.
Evet.
Nesa Palace.
Neta.
Nesa Palace. Yani elimdeki sözleşme o.
Nesa Palace yapmış vatandaşlarımız, Avrupalı Türkler zaten.
Epeyce almışlar.
Ha.
Sayıları çok fazlaymış.
Hı hı.
Şimdi sözleşmeyi kabaca baktım. Bir ne olduğunu ben anladığım kadarıyla anlatayım. Sonra eklemek istiyorlarsa ekleyelim.
Buyurun. Tamam, buyurun.
Ben anladım aslında şöyle bir 2-3 maddesine.
Tamam.
Devre mülk alınmış. Devre mülkle devre tatili arasında fark var çünkü. Devre mülk alınmış. Hemen hemen hepinizin tapusu var değil mi? İşte 6 gün kalacak, 6 gece kalacak şekilde. 6 gece 7 gündüz. Aslında bunda 7 gün olması lazım. Sözleşmede de öyle bir eksiklik var. Şimdi bu sözleşmeye göre diyor ki Haziran'la elimdeki sözleşme Haziran'la Eylül ayı arasında 30 gün önceden bildirmek şartıyla istediği zaman kalabilir.
İstediği zaman.
Aynen öyle. 30 gün önce bildirecek ve gidip kalacak.
Evet.
Anladığım kadarıyla bu yıl istemişler ve kalamamışlar var içinizde.
Var var. Sadece o değil, farklı sorunlarımız da var yani.
Mikrofon, evet, mikrofon verdiğimiz zaman, mikrofon verdiğimiz zaman, şimdi değil, şimdi değil.
Aha,
Şimdi değil. Birazdan şey yapacağız. Evet.
yılda 2 defa kullanma hakları var. 12 günlük satın almışlar. Ne kadara satın almıştınız? Farklı farklı fiyatlara.
Yazıyor 5000 euro.
5000 euro evet. Yok 8000 euro. Birinde 5.
5000 euroya aldım.
Ha. Yani bir 8000 liralık gördüm.
Bir 16 2 haftalık alan varmış. Yani 8.000 haftalık herhalde öyle gözüküyor.
2 hafta ama 6-6 yapmış. 6 gece 7 gündüz yapmış. Birer gün aslında orada eksiltmiş. 7 gün 14 gün sözleşmede de fark ettirmeden iş bu sözleşme imzaya alındığı tarihten alıcı 14 gün içinde cayar diyor. Oraya hiç değinmemiş.
Hı hı.
Şimdi sözleşmenin tek kusuru keşke bu olsaydı ama uygulamanın kusuru var. Çok fazla sayıda satış yapılmış. Doğru mu anladım? Biraz önce konuştuğumuz kadarıyla.
Verebilir miyiz bu tarafı? Şimdi bir dakika, bir dakika. Sizlere Mehtap Hanım biraz sorular sorsun.
Şimdi istediğiniz tarihlerde, daha doğrusu sözleşmenizde yazan tarihlerde arzu ediyorsunuz, kalamıyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi aidatlarda belirsizlik var, çok yükseldi.
Aidatlar fahiş yüksek şu an.
Bir dakika, bir dakika.
1000 liralık aidatlar 3000 TL'ye çıktı.
3000 lira.
Evet.
Aidatlarla ilgili belki gerçekten yani orayı daha az garanti görüyorum. Çünkü aidatlarla ilgili durum şu. Birçok sitede, kendi oturduğumuz evlerde de aidatlar yükseldi ama tabii 3 katına çıkmadı. Orada aidatlarla ilgili evet dava açılabilir.
Siz burada sadece bir WhatsApp grubunda 80-90 kişisiniz anladığım kadarıyla. Ama sayınız çok çok daha fazla dediniz biraz önce konuştuğuma. Burada aidatların nereye harcandığını, yükselme nedenini içerir bir ihtarname göndermek lazım ki aidatlarla ilgili kısmı bize açıklasınlar. Giderleri ve gelirleri bize bildirin. Çünkü biz artık oranın üyesiyiz, mülkiyet sahibiyiz. Bunu söylemek gerekir öncelikle. Aidatları öyle oradan çözebiliriz. Ama istediğiniz tarihlerde kullanamama gibi bir şey söylemiştiniz.
Evet.
Nasıl da o bana anlatır mısınız? Bir de izleyicilerimize sizin durumun
Şöyle yapalım mı Mehtap Hanım?
Mesela
Tek tek size anlatsınlar.
ben toplayacak.
Siz topluca öyle yapalım.
Peki.
Çünkü bu bölümde büyük bir ihtimalle onların sorunlarını çözmeye çalışacağız. Sizi bir tanıyalım.
ismim Yaşar Doğan. Ben mesela hep okul tatilinde gidiyorum. 7. ayın 5'inde falan istedim.
Hı hı.
Birinci ayda aradığım zaman yeri veriyorlar. Fakat peşin parasını yatırmak şartıyla. Ben aidatını peşin yatırmak şartıyla.
Peşin para aidat mı demek istiyorsun? Hı.
Ben oraya gittiğimde kendim yatırmak istiyorum. Bir de burada gönderme ücreti veriyorum.
Hı.
Yani ben gideceğim zaten, ayarlamışım iznimi. Ama gittiğimde orada ayarlamak istiyorum. Onu kabul etmiyorlar.
Senin derdin bu mu?
Derdim sadece bu değil. Bir de arkadaşların da aynı doğa.
Onlara soracağım zaten.
Ha, benim derdim bu.
Sizin derdiniz bu.
Evet.
İstediğiniz tarihte size veriyorlar mı orayı? Yani o sözleşmede geçen tarihte.
Üçüncü aydan sonra ettiğim zaman vermiyorlar.
Üçüncü aydan sonra.
Üçüncü ay, evet. Üçüncü aya kadar edersem veriyorlar.
Ama 30 gün önce yazıyor. 30 gün önce isterseniz.
30 gün değil, 3 ay evvelinden almam lazım.
Bunu sözlü mü söylediler? Sözleşmenizde 30 gün önce istediğiniz.
WhatsApp'tan arıyorum. Öyle bana kağıt da gönderdiler.
Sözleşmede ama 30 gün önce diyor.
Kağıtta öyle yazıyor.
Hı hı.
Sözleşmede öyle yazıyor ama WhatsApp'tan aradığınızda 3 ay önceden söylemeniz lazım.
Evet.
Tamam. Sizi bir tanıyalım.
Bir şey de nasıl aldınız?
Sen buyurun.
Nereden buldunuz? Nasıl bir tanıtım oldu?
Ha.
Tanıtımı televizyondan bulduk. Televizyon reklam vasıtasıyla. Yani kimine sonradan gelir kaynaklı olarak satmaya çalıştılar. Öyle de sattılar kira karşılığında. Ama hiçbiri verdikleri vaatlerin hiçbiri
Kirayı nasıl anlattılar size? Garantili mi?
garantili. 5 hafta alırsan arkadaşlar var. 5 hafta alırsan 1000-1500 euro arasında gelir sağlayacaklar.
Yıllık.
Yıllık.
Evet.
5 haftanın bedeli neydi?
5 haftanın bedeli 12.500
Euro.
Euro.
Tamam.
euro.
Evet.
Ya benim de ismim İlhan Özcan. Ben de bu aidat konusunda mağdur olanlardanım. Şöyle ki ben birkaç tane soruyu genel olarak da kendime not aldım. Sizi Mehtap Hanım'ı iyileştirmek isterim.
Zeki Bey, kalemi bana bir atar mısın?
Zaten birinci sorunumuz mesela şu anda bu sene 2023 yılında %300'e varan aidat zamları niye dayanıklı olarak bu kadar zam yaptılar?
Hı hı.
Türkiye'de enflasyonun %80'e kadar olduğunu biliyoruz. Ama %80 değil de, %100 değil de, %200 değil de niye %300'e kadar varan zamlar bir? Ve bunun önüne alınmadığı sürece diyorlar ki yönetim kurulları bunun kararlarını kendileri verir. Ve benim bildiğim kadar sözleşme dışına çıkan zamlarda ben de tüketici olarak özel hakka sahip olmak zorundayım ki ben bu sözleşmeyi iptal edebilmeliyim. Çünkü bu çok yüksek bir oranda bir zam. Bunun da kanunda ben şahsen bunun bir yeri olduğunu sanmıyorum. Her değişiklik benim tarafımda onaylanması lazım. Ama bunlar onaylıyı bizim de dürüstlüğümüzle, sessizliğimizle kabul ettiğimizi sanıyorlar. Mesela 2022 yılında iki defa zam geldi. 700'e 800'e başladı. En son zamlarımız haftalık başına 1200 liraya çıktı. Herkes bunu sessizce kabullendi. Arkasını da aramadı. Ama o zaman %300'lük zamlardan da konuşmuyorduk. Şu anda durum böyle. Mesela söylentiler var. Biz aslında Ocak ayının başında Nisan'ın sonuna kadar rezervasyon için bizim o zamanımız var. Üyeler bu 3-4 ay içerisinde telefonla arayıp ben bu tarihte izinimi yapmak istiyorum diye ve oraya arıyoruz. Diyoruz ki izin yapmayanlar aynı tarih içerisinde aramış olsa izinini iptal etse yani o yıl içerisinde aidatlardan onların da men olma hakkı yok mu? İzine gitmiyorum, aidatları vermek zorundayım. Evet, o tesisler bizim için yapıldı. Mantıken olabilir. Onları size yaptık, gel, gelme, ödemek zorundasın gibisiyle. Ama benim yerimi onlar da başkalarını veriyorlar ve satıyorlar. Sattıklarından bana hiçbir şey de kalmıyor. Yani bu sorular var. Sonra mesela <clears throat> yönetim kurulu toplantıları yapılıyor. Hiçbirimizin haberi olmadan yapılan masraflardan haberimiz yok ve gelecek yıl için yapılacak da yatırımlardan da haberimiz yok. Sadece rezervasyon için telefon açtığımızda varsa bu sene aidatlarınız arttı, sıkı tutun. Bu sene zamlar fazla. Niye? Yok savaşlar, yok enflasyon ve dünya siyasetini ortaya koyuyorlar. Böyle bir sorun var. Bunun da bir çaresi bulunmak zorunda.
Ve mesela şu anda yaz sezonu ve sonbahar dönemleri var. Onları zaten müşteri olarak alırken biz farklı fiyatlarla alıyoruz. Aidatlarımız da farklı. Bazımızın da aidat birimi TL, bazımızın euro, bazımızın 75 euro, bazımızın da 125 euro, birilerinde 700 TL. Yani farklı farklı aidatlar, herkesin de nabzına göre de fiyat biçmişler, şerbet hazırlamışlar hesabı.
Şerbet vermişler abi.
Bunu Türkçe deyimiyle.
Evet.
Şöyle mi oluyor?
Yani bunlar aslında
Yıllık bir aidat değil de iki defa aldın, iki defa para ödüyorsun aidat olarak.
evet, yani aidatlarımız haftalık geçerli. Ne kadar mesela bir haftalık demek bir hisse demek. Onun için mesela ben şahsen 3 hisseye sahibim. Aidatlar çarpı 3 hisse olmuş oluyor. Ama alınan miktarlar birbirinden farklı. Siz veriyorsunuz haftalığını euro bazında, ben veriyorum da TL bazında veyahut da farklı bir şekilde.
Şimdi ben anlamaya çalıştığım için bir soru soracağım da sonra cevaplandıracağım.
Son. Tamam.
Ben gidip buradan 7 günlük alabilir miydim tapu?
Evet, alabilirdiniz. Alabilirdiniz. Çünkü mesela tapuyu zaten aldığınız zaman da hem onların işine yarıyor hem bizim işimize yarıyor. Biz de Türkiye genelinde tapu alındığı zaman her şeyin de daha sağlam olduğunu da varsayıyoruz. Öyle gördük, öyle büyütüldük. Tapun var, mal senin. Ama bunun yanında tabii tapu masraflarında senin. Aidat zamanı geldiğinde de sen de bunu vermek zorundasın. Evet, biz bunun da bilincindeyiz. Ama neden bu kadar fazla zam? Yani ben şahsen itiraz ettiğim noktalardan en büyük kısmı bu. Yani ve bunun da makul bir seviye çekilmesi lazım. Bunun iki taraf arasında anlaşılıp makul seviye çekilmesi lazım. Yönetim kurullarının dedim ya
Bir haftalık sözleşmesi olan var mı içinizde ya da olduğunu bildiğiniz biri var mı?
Nasıl?
Bir haftalık sözleşmesi olan var mı?
var. Ama şu anda ismen size şunu diyemeyiz ama var, var, var yani bir haftalık 15 günlük hissesi olan arkadaşlarımız çok.
Yok, isim lazım değil. Bir hafta, 15 gün doğru ama bir haftayı bilmek istiyorum.
Evet, siz herhalde mikrofonu verelim diğer arkadaşlara.
Tamam. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyalım efendim.
Benim ismim Hatice İlhan.
Evet.
Ben de mağdurlardan birisiyim. Biz 2016 yılında daha inşaatı bile yoktu. Toprak halinde gittik. Arkadaşlar vasıtasına gittik, orayı gördük. Daha önce yapılmış bir Nese Palas'ın yani şeyine gittik. Eski binasına gittik. Bize çok güzel şeyler sundular. Güzel ağırladılar. Yani bizi karşıladılar, gezdirdiler. Ta ki tapularımızı alasaya kadar. Yani biz şey yaptığımız zaman ben mesela Ben mesela 16 bin euro para ödedim 4 haftaya.
Ücretsiz 4 hafta.
4 haftaya 16 bin euro ödedim. Bana dediler ki şu an dediler sizin dediler aldığınız miktar çok ucuz. Siz şu an çok ucuza alıyorsunuz topraktan aldığınız için ileride zamlanacak dediler. Bize yani şey yaptılar. Sonradan duyduk ki 7 bine alanlar da olmuş, 5 bine, 2 bine, yani farklı farklı fiyatlar alanlar olmuş. Ben tabii orada bir şok geçirdim. Bir de benim şöyle bir mağduriyetim var. Ben 2019 yılında tapumu almaya gittiğimde ben tabii Türk parası Almanya'da doğduğum için Türk parası sıfırları görünce tapuda biraz şey oldum. Durakladım. Bana dediler kameranın karşısındasınız. Bu fiyatı kabul ediyor musunuz? Yanımdaki vekalet gelen kişi, yani Nesa Palas'ın vekaleti gözümün içine baktı imzala diye. Sonradan duydum ki ben 16 bin euro ödedim. 7 bin euro göstertilmiş tapumda. Ve ben her ay 24 ay Türkiye'ye yani
16 bin euroyu nasıl ödediniz?
16 bin euroyu Western Union yolundan.
Elden mi, havale mi?
Şimdi onu anlatmak istiyorum size avukat hanım.
Ha, elinizde mi o belgeler var mı?
Var.
Ha iyi.
Şimdi şöyle bir şey de var. Ben Almanya'dan Türkiye Bankası'na havale olmadığı için, sorun yaşadığım için bana her ay bir başka isim gönderdiler. Oranın işçilerini atıyorum, bir Yaşar, bir Fatma, bir Ayşe.
Ha.
Sonradan duydu ki vergiden ya da bir şeyden ispat olmasın ileride diye.
Kaçmak için. İspat olur, sigortalılarıdır ya da yanlarında çalışandır.
Evet, her seferinde her ay başka başka isimleri gönderdim. Ve bir ara dediler ki şu an dediler indirim var. Bize 2000 euro hemen çıkartırsan şu kadar 200 euro 300 euro indirim yapacağız. Bayağı bir 2-3 gün sıkıştırdılar beni. Ben dedim 1-2 gün bana müddet tanıyın. Her gün WhatsApp'tan yazdılar. Bu fiyatı ne zaman göndereceksin?
WhatsApp yazışmaları var mı?
Müddet maalesef yok.
Anladım.
Yani biz de yani mağduriyetiz.
İçinizde WhatsApp yazışması olan varsa WhatsApp yazışmaları delildir.
Şu anda bizi seyreden diğer mağdurlar da var.
Evet, yani ben genel olarak.
Evet. Yani bizim mağduriyetimiz böyle yani bir de aidat'a geleyim. Aidat'ta benim euro yazıyor ve elinizdeki gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik olmamak şartıyla 125 euro haftalığına, ama sonradan duyuyoruz ki arttırma ve TL'ye çevirmişler. Yani çok farklı farklı şeyler dönüyor. Biz hatta siz az önce sorduğunuz gibi sorduk giderleri ne? Bize şöyle bir gider geldi. 2022'ydi galiba. Yok pardon 21'in oradaki işçilerin cep telefonuna kadar bizim aidatımızın içindeymiş. Yani bize sunulan aidatta giderler. Yani biz bunların şokunu yaşıyoruz.
Bu belgeler var mı sizde?
Bize bu sunuldu. Evet, WhatsApp grubumuzda var. Bilmiyorum İlhan abi bastı mı?
Onlar yani oradaki gider olarak işçilerin cep telefonuna kadar bizden aidat olarak alıyorlar.
Ya ben tam yayından önce aldım ya, bir kısmına bakabildim.
Bize aidatı gelmeseniz de kira sözleşmesi var. Bir 90 gün içinde gelmiyoruz deyip de bildirirsek kirayı 900 pardon 800'den 900 euro içinde bize kira sözü var sözleşmemizde ve ona söylüyorlar ki bizde şu an öyle bir sözleşmemiz yok.
Gördüm onu.
İster gelin ister gelmeyin, bu fiyat ödenecek. Yani aidat ödenecek. İsterseniz şeye gidin.
Mahkemeye.
Hayır, mahkeme değil. Ay avukat değil.
Hakem, tüketici hakem heyeti. Ha, müşteri hizmetlerine.
E, evet, oraya gidin, onlar sizin için kiraya versinler.
Ama anlaşmamız öyle değildi. Beraber
Bize öyle sunuyorlar şimdi.
bize günlüğü 100 euro kira verecek. Gelmediğiniz zaman da ödemeyin dedi.
Öyle yani bize yani bayağı bir grup.
Şöyle bir şey söylediler mi? Bu da devlet mülk ve devre tatil pazarlama yöntemlerindendir. Tanıtımı yaparken acaba böyle bir şey geçtim diye merak ediyorum. Eğer burayı kullanmazsanız biz uluslararası bilmem neye bağlıyız. Kuşadası değil de İspanya'da da tatil yapabilirsiniz dediler mi?
Evet, Rich, evet, Rich. Evet, oraya da para aldılar bizden, ücret aldılar.
Onun için de mi ücret ödediniz?
Evet, ücret aldık. Üye oluyoruz ve değiş tokuş oluyor. Bizden ücret aldılar oraya. İstediğiniz zaman Antalya'ya ya da başka tarafa değiş tokuş yapabilirsiniz dediler. Ama biz sadece Kuşadası'nı ödedik. Sonradan o Rich duydu, oradan duyduğumuz, oradan Riya'dan duyduğumuza göre bizden farkını da istiyorlar. Oranın kullanma farkını. Yani sadece Kuşadası'ndakilerin hesap parası ödediğimiz fiyat değil. Onlar sadece bize oraya tavsiye parası, giriş parası ödemişiz. Bize şifreler, ondan sonra bazı şeylerimizi gönderdiler.
Ne kadar ödemeniz gerekirmiş başka yere gittiğinizde?
200, 300 haftalığı, 300, 400, evet euro.
Euro, dolar.
Yani aidatımız hariç, aidatımız 500.
Peki ben gitsem orayı kiralasam bir hafta 6 gün ne kadara kiralarım?
Biz hiç başvurmadık ona. Biz 500 euro yani önce şeyimizi ödeyeceğiz. Aidatımızı ödeyeceğiz. Ayrıyetten Richie'ye
Herhalde 3000 liraya 4000 liraya kiralarım aidat parasını.
Ayrıyetten Richie'ye ödeyeceğiz. Yani Richie'ye ödeyeceğiz. Oraya Ria'ya ödeyeceğiz. Ve istediğimiz yerde yok. Ben girdim Avrupa'la, yani genelde Avrupa var. Türkiye'de hiçbir yere yok. Baktım ben.
Avrupa'da da zaten otel parasına kalacaksın değil mi? Aynı şey.
Evet, aynen o şekilde. Ben girdim, inceledim, dedim acaba güzel bir yer var mı? Girdiğim zaman hiçbir güzel Türkiye'de bir yer yok. 2-3 tane vardı. Onu da pek güzel bir yerler değildi. Yani bu yönden de kandırıldık diyeyim size.
Hı hı.
Evet.
Ha, bir de benim şu sorunum var. Biz tapularımızı inceledik. Bilmiyorum, size de verebilirim. Bizim tapularımızda arsa olarak geçiyor. Arsa payı olarak geçiyor.
Arsa payı gördüm. Yani birinde bir tapuyu gördüm, arsa payı.
Biz evet, biz yani bir Nese Palas olarak yani şey olarak aldık.
Denize yakın mı burası?
Efendim?
3 kilometreye yakın.
Denize yakın.
Evet, oradan da bir yol açılacaktı, bize imkan sunulacaktı.
4 kilometre.
Çok yakın bir yol açılacaktı. Denize uzak olduğu için. Onu da yapılmadı. O söz verilen de yapılmadı. Oralara başka oteller yapılmış diye duyduk. O yollara. Bir de şimdi Garden, Nese Palace diye, Garden diye satış yapıyorlar. Şu an satışlarıyla devam ediyorlar. Ve hali daha da satıyorlar. 7000 kusur kişi almış bizim gibi mağdur ve hali daha da alıyorlar. Ve geri gelmek istediğimiz dediğimiz zaman yerimiz yok, yerimiz yok diyorlar. İnternete girdiğimiz zaman istediğimiz tarihi tıklıyoruz ve kira olarak da bu internetten bulabiliyoruz maalesef.
Başka telefondan arayınca ve kira.
Devam ettirelim mi? Tabii.
Evet evet.
Tamam o zaman siz efendim, sizi tanıyalım.
Ha, iyi akşamlar. Ben Hamiyet Burak. Beyim Yılmaz Burak. Biz de işte teyzemin geliniyle ben 2015 yılında onlar da televizyonda tanışmıştım.
Kim kimi kandırdı? Beyefendi mi sizi, siz mi beyefendiyi?
Buyur.
Yer alırken.
Eşim.
Eşiniz sizi kandırdı değil mi?
Hep beyimle konuştum, ben gittim aldım teyzemin geliniyle.
Ha tamam. Tamam.
Ben gittim aldım yani. Biz televizyonda tanıştık. Ondan sonra gelin buraya tanışalım dedi. Daha topraktaydı. B blok tarafı yapılmıştı. Ben orayı 2 sene takip ettim. Düz toprakken hep beni aradılar. Durmadan cep telefonumla tanışalım. İlle gelin, almaz zorunda değilsiniz. Bir hafta tatil yapın gidin. O zaman teyzemin geliniyle buyur parasızdı <laughs> tanışmak için.
O bir hafta tatil paralı değil miydi? Ama tanıştınız.
2016'nın 10.
<laughs>
Tanıştılar.
11. ayında teyzemin gelinine de dedim. Dedi ki gidelim ikişer hafta alıp gelelim dedik. Oraya gittik. İstanbul'da da Merve Kavak'la Duygu Hanım vardı devamlı bizi arayan. Dedim o zaman siz de bizden geleceksiniz. Ne haklarımız varsa konuşacak, yazacak, ona göre alacak. Onlar da uçağa atladı geldiler. Bizim anlaşmamız bir haftaydı. Ondan sonra yok biz sizi çok sevdik, 2 hafta kalın, gezdirecek, Kuşadası'nı tanıtacak. Her gün kira sözleşmesine için teyzemin gelini 2 hafta, ben 4 hafta diye konuşmuştum. Ondan sonra Emel Hanım'la Sibel Hanım, annesi var Selma Hanım. Onlarla da telefonda konuştuk. Ondan sonra dedi Hamiyet Hanım dedi onlar. Uzun zaman alırsanız aynı onlara dediği gibi 3 haftadan fazla 5 haftalık alırsanız kira sözleşmesi yapıyoruz. Günlüğünüze 100 euro verecek. Gelmediğiniz zamanlar aidatını ödemeyeceksiniz. İstediğin zaman atla gel, bunu aldım bak hastasın, tatil yeri senin. Biz kardeş gibiyiz. Sabahçı teraslarda konuştuk.
Sabahlar aça 2 hafta gezdirdi. Göksel Bey vardı. Bayağı yani güzel ilgilendiler. Ondan sonra benim eşim, dostum, kız kardeşim var. O da aldı 9 hafta. Müzeyyen Uçar arkadaşım var.
Oo.
O da benim sayemde biz koya hepimiz beraber tatil yapacak diye. Ondan sonra benim hep telefonlarımı verdi yani aradılar belki 200-250 bin lira benim sayede satış oldu. Ondan sonra satışlarını bitince 2-3 sene bayağı yani güzel günlerimiz geçti. Ondan sonra şimdi yer de vermiyorlar. Yani aidatınızı ödeyin.
Şimdi de güzel günler geçmeye devam ediyor yani.
Hep yani her şey şimdi yeni. Geçen <laughs> sene 3 günlüğüne dedim, 2 ay evvelden aradım. 3 günlüğüne dedim ben sizinle anlaşmaya gelecektim dedim. Daha çok konular var anlatılacak da.
Evet.
3 gün bile vermediler. Özel otelde kaldım. Yüzümüze bile bakmadı. Ben dedim artık satmak istiyorum. Ben hasta insanım. 3 aylık yer aldım. Kira anlaşmasını da yapmıyorsunuz. Para da vermiyorsunuz. Ben aldığım paraları da ödeyemedim. Mağdur oldum dedim. Tamam imzala satacak dedi ama hiçbir şey çıkmıyor.
Ne istiyorsunuz şimdi?
Orada
Ne istiyorsunuz? Şimdi istediğiniz ne? Bunu durum karşısında.
benim istediğim yani oradan faydam olmadı.
Ha, evet. Evet.
3 aylık aldım. Kira anlaşmamız olduğu halde kiraya da vermiyor.
Hı.
Beni 2019 yılında biz 17, 18, 19 bir kere bir sene eski yerde kaldık. İki kere de ikişer haftayı zor aldık.
Ha.
Çocuklarıma da yer istedim. Fazla veremeyiz dedi. 3 aylık yerim var. İkişer hafta 3 kere gitmişim var.
İyi ki fazla almamışsınız. Evet.
İşte ondan sonra dedim ne oldu? Bize bak anlaşma yaptık. 3 ay evvelden gelmeyince siz kiraya verecektiniz, para verecektiniz 100 euro.
Ha.
Aidat ödemeyecektik. Ondan sonra anlaşmaya ne hiç gelmediler. Yer yok dedi yani.
Evet.
72 odayı 3000 kaç kişiye sattık diye duydum.
72 oda 3000 küsür kişiye.
72 odayı 3700 kişiye diye duydum.
Evet. Evet.
Bilmiyorum, bazıları da diyor 5000, 6000 bilmiyoruz. Bunu avukatlar dolayısıyla çoğunun daha tapusu yok.
Evet.
Kız kardeşimle daha tapuyu ne almadılar. Parayı ödedi, ne oraya gittiler ne aldılar yani.
Tapu almadı ama para ödedi, tapu almadı. Evet tamam, duydunuz mu? Parayı ödemişler daha tapu.
Veremiyorlar da çoğuna da vermiyorlar.
Evet, tamam, teşekkür ederiz. Devam edelim, başka beyefendiye verelim. Son kaç? Son iki. İki dakikada şöyle bir konuşun. Ondan sonra Mehtap Hanım bir toparlama yapar ikinci bölümde artık.
Hayırlı akşamlar. Benim adım Şenol Gülşen. Ben de işte mağdurum. 2015 yılında aldım. İlk aldığım zaman 2+1, yani 2 yaz bir bahar sezon almıştım.
Hı hı.
Tapuyla beraber 5500 euro para verdim. Ondan sonra 2017 yılında inşaat bitti. B bloka geçtik. Orada tatil yaptık. A blokta inşaattaydım, bitmemiştin. Ondan sonra orada 2-3 aileyle tanıştık, samimi olduk, oturduk, konuştuk. Demin isim de geçti. Eski Genel Müdür Göksel Gümüşel. Şu an ondan irtibatlıyım. Onu da şahit olarak almaya çalışacağım yanıma. O çünkü zamanında ATV'de ve Star TV'de reklamlarda diyorlar ki lan, kira yatırım yapın. Yani kira geliri gelsin. İleriye yatırım yapın diye bunlar haber yapıyorlar.
Evet.
Neyse ondan sonra bize Emel Hanım dedi ki Göksel Bey'le Şenol Bey dediler 5 hafta yapın size kira geliri verelim. 3 tane evladınız var ileri yatırım yapın falan dediler. Ondan sonra bir baharı benden geri aldılar. Üzerine 3 yaz aldım. Üzerine 7.000 euro para verdim. Yani toplam 12.500 euro para verdim. Ama 5 yaz. Sonra korona dediler. Size kira geliri veremiyoruz dediler. Dediler ki o zaman ben de aidatı vermiyorum. 5 haftanın sadece geldiğim haftanın ve artı bana kahvaltı öğlen yemeği sundular. O haftanın. Ondan sonra öbürkü sene dediler ki bana devlet yasakladı size aidat veremiyoruz. İşte kusura bakmayın. Sadece geldiğiniz sezon haftanın aidatını ödeyin. Yani bir hafta gidiyorsam bir haftanın aidatını ödeyeceğim. 5 hafta gidiyorsam 5 hafta ödeyeceğim. Öteki arkadaşlarından o 3 arkadaş 5 hafta yaptığımız aynı gün imza atıyoruz.
Evet.
Aynı fiyata imza atıyoruz. Aramızdaki bir tane arkadaşın özel anlaşması var.
Evet.
3 hafta aidat ödemiyor. 4. haftadan sonra 4. haftanın aidatını ödeyecek. Yani bir hafta.
Evet.
Ama ilk 3 hafta giderse aidat ödemiyor. Ama ben ve öteki arkadaş bir haftada gitsek bir haftanın aidatını ödüyor.
Peki efendim, reklam arası vereceğim. Teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, dert çok. Avrupalı Türklerde de para çok, öyle gözüküyor. Bizimkiler de çok temiz kalpliler, herkese inanıyor. Daha sonra da işte böyle mağdur oluyoruz. Ondan sonra da Kanal Avrupa dertlere çözüm aramaya, Mehtap Hanım da işte onların sorunlarını çözmeye çalışıyor. Durum bundan ibaret. İşte biz Avrupalı Türkler, garipler böyleyiz. Şimdi bir reklam arası, reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız efendim. Bizden ayrılmayın.